Evet, bir soru cevap videosunu daha çekiyoruz. Bugün otuz Ocak iki bin on altı. Okan Bey sormuşlar. Merhaba hocam, bilgisayar mühendisliği okuyorum. Süper. Öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Daha önce sorularım olmuştu ve çok net cevaplamıştınız. Estağfurullah. Daha önce sorduğum soruda en çok iş alanı web sayfası olan, veri tabanı arka planda çalışan ve Microsoft'un M V C teknolojileri demiştiniz. Yani piyasaya çıktığınızda çalışacağınız alanlardan en fazla karşınıza çıkacak iş ilanı, developer, bu sektörde çalışacak ilan, e, şeylerden birisi. E, bu yani veri tabanı arkada çalışan ve ön tarafında web arayüzüyle uygulama yazılan veya Android'le ve işte iOS'le, e, yani bir arayüzü olan, front-end deniliyor buna, ön yüz deniliyor. Kullanıcıyla iletişime geçen bir arayüzü olan ve arka planda da verinin bir yerde durması gerekliliğinden genelde bir veri tabanı ç-, çalışan uygulamalar. Bu çok sık yapılan uygulamalardan birisi. Çoğu işletmede, hemen hemen bütün işletmelerde ihtiyaç duyulan alanlardan birisi. Ama tabii bunun dışında da alanlar var. Ama en çok hangisidir derseniz benim görebildiğim, anlayabildiğim kadarıyla Türkiye piyasasında en yaygın olan, e, istihdam şekli, en yaygın olan bilişim dünyasında, yazılım dünyasında, geli-, geliştirici developer denilen dünyada, e, yaygın olan, e, alandır. E, peki, e, aklıma takılan yine birkaç soru var. Web'e yönelirken daha fazla iş ve daha fazla insan olan Microsoft'un M V C teknolojilerinde mi çalışmalıyım yoksa Java E E'yi öğrenmeli miyim? Java E E'de daha büyük problemde mi kullanılıyor? İstanbul için yeni mezun birisinin iş bulma sıkıntısı J iki E E'de mi? A S P nokta net M V C çekmez. Güzel. Şimdi şöyle, e, burada anladığım kadarıyla soru şu. Microsoft'un, e, bu teknolojisi üzerine mi gideyim, Java'nın bu teknolojisi üzerine mi gideyim? Çünkü aynı alanda ikisi de hizmet veriyor ve en büyük iki rakipler, onu söyleyebiliriz. Hangisine gitmek daha iyidir? Soru bu anladığım kadarıyla. Şimdi basitçe şöyle cevaplayalım. E, iş ilanlarının yayınlandığı birkaç siteye girin Türkiye'de. Bir bakın hangisinde kaç tane ilan var. Bir de şuna bakın, fiyatlar nasıl? Şimdi bakın, sayı ne kadar olasılık arasında seçim yapabileceğinizi gösteriyor. Fiyatsa o alanda ne kadar ihtiyaç ve bu ihtiyacın ne kadar karşılandığını gösteriyor. Fiyat belirlenirken bu klasik ekonominin ilk böyle girerkenki teorisidir. Ee, ihtiyaç ve arz ve talep, yani ihtiyaç, e, talep ve ne kadar piyasada bunun karşılandığı arz belli bir dengeye oturmak zorundadır. Bu dengedeki duruma göre de fiyat belirlenir. Mesela çok fazla talep var ama arz karşılayamıyorsa fiyat yüksektir. Çok fazla, e, arz var ama talep, e, azsa o zaman da fiyat düşüktür. Şimdi dolayısıyla bu arz talep dengesine bakıldığında basitçe, e, Microsoft'un fiyat, Microsoft'taki istihdam edilen insanların fiyatlarının daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Bu da ne demek? Daha fazla insan bu alanda çalışıyor ve daha az nispeten yüzdesel olarak, mesela diyelim ki bin kişi varsa bin kişiye karşılık işte dokuz yüz iş var. Öteki tarafta ise diyelim ki yüz tane iş varsa, öteki tarafta, e, yüz tane iş varsa onu karşılayan diyelim ki elli tane adam var. Oran olarak görmek lazım. Sayılar, e, yanıltabilir. İşte siz o bin tane işe talip olan dokuz yüz kişiden biri mi olacaksınız? Yoksa yüz tane işe talip olan elli kişiden biri mi olacaksınız? Soru biraz bu.
Evet, Java daha az kullanılıyor. Evet, Java'yı e, kullanmak belli bir maliyeti de getiriyor. Belli bir bilgi birikimini getiriyor. Bir defa insan fiyatları yüksek, çalışan fiyatları yüksek. Dolayısıyla otomatik olarak e, sizin kişi maliyetiniz, personel maliyetiniz yükselecek. Artı teknolojilerin e, bakım maliyetleri ve şeyleri de yüksek. Ama Java'nın kullanıldığı çok farklı alanlar var. Java'da yazılmış kodları mesela şu an Big Data'ya, büyük veri dünyasına çok rahat taşıyabiliyoruz. Aynı şey e, ne yazık ki Microsoft için henüz geçerli değil. Yeni yeni bakın e, Hadoop teknolojisi çıkalı herhalde yedi yıla yaklaşıyor. iki bin sekizlerde çıktı. E, yedi yıldır e, Hadoop, onun üzerinde Mahout, işte yıllardır cluster'lar çalışıyor. Bunu kullanan, uygulayan bir sürü uygulama var. Daha Microsoft yeni yeni buna yatırım yapıyor. Amazon Web Services herhalde dört veya beş yıldır üzerinde Hadoop as a Service sunuyor. E, bu sene iki bin on altıda e, şeye geçecekler. Microsoft teknolojilerini desteklemeye başlayacaklar. E, dolayısıyla bu böyle yani yüksek teknolojilerde büyük kurumların ilgilendiği, daha kurumsal, daha büyük işlere geçildiğinde e, o sektöre baktığınızda Java e, çok çok daha önde Microsoft'a göre. Microsoft biraz daha küçük işletmeleri hedefleyen, kolaylığı hedefleyen, daha hızlı ve seri iş yapmayı hedefleyen e, ve bunun da tabii bir bedeli var. Yani bunlar güzel şeyler. Bunları hedefliyor olması çok güzel. Ama bunun da bir bedeli var. O da işte o yapılan işlerin birazcık daha kısa ömürlü olması e, ve e, daha küçük ölçekte olması gibi bir bedel olarak dönüyor. Bunu önümüzdeki yıllarda kırabilecek mi bilmiyorum. Yani bu konuda çok yatırım yapıyorlar. Ee, özellikle Big Data alanında da çok gelişme sağlayacaklar. Mesela geçmişte bununla ilgili çok yatırım yaptıkları oldu. X M L teknolojisini neredeyse Microsoft belirledi diyebilirim. Şu an e, Java'da da ve diğer teknolojilerde kullanılan bu Web Services, X M L kavramlarında Microsoft'un çok emeği vardır. E, dönem dönem işte stratejik gördükleri alanlarda yatırım yapıp e, öne geçebiliyorlar. E, e, Valla ne olacak bilmiyorum. Geleceğini tahmin etmek biraz kehanete giriyor ama sorunuzu cevaplamak için ben olsam, ben sizin yerinizde olsam Java'ya giderdim. Ee, öyle yaptım. Bu konuda duygusal olduğumu daha önceki videolarda da söyledim. Ben Java'yı seviyorum. Ee, bu benim görüşüm. Açıkça da söylüyorum. Yani böyle e, hani şu da iyi bu da iyi deyip ondan sonra ama bak şu daha iyi demeyi de tercih etmiyorum. Java bence benim kişisel görüşüm kariyer planlamasında uzun vadede e, size yatırım olarak daha fazla e, şey kazandırır. Benim gördüğüm kadarıyla yaşadığım bir hayat e, özetinde söylüyorum. Bambaşka kişiler bambaşka şeyler söyleyebilir. Kesinlikle de saygı duyarım ve doğru argümanları da vardır. Mutlaka onları da dinleyin. Yani Microsoft'un daha doğru olduğunu söyleyen birilerini de bulun. Onların argümanlarını da dinleyin ve bir kafanızda tartarak bir yerlere oturtmaya çalışın. Ee, ama e, şöyle, Java şimdiye kadar e, teknolojide liderliği e, önde götürdü. Çoğu firma buna yatırım yaptı. Gerçek platform independent. E, mesela ben şu anda önümde bir MacBook var. O S X yüklü. Bunun üzerinde Microsoft teknolojilerinin çok büyük bir kısmını kullanamıyorum. E, yapmıyorlar. E, Yani burada bir nedense Microsoft'un böyle bir durumu var. Ve bununla birlikte mesela Oracle gitti, değil mi? Sun'ı satın aldı. Java teknolojisine zaten çok yatırım yapıyordu. Apache gibi koskocaman bir e, Software Foundation var arka tarafında Java'nın. E, S A P var e, Java'yı destekleyen. Gene çok sayıda böyle firma sayabilirim size. Java teknolojileri üzerinde yatırım yapan ve bunun karşılığında da e, Java'nın gelişmesine çok büyük katkıda bulunan. E, ne yazık ki Microsoft teknolojileri sadece Microsoft'la sınırlı. Microsoft da biraz bunu istiyor gibi. Başka yere çok yayılmasına izin vermiyor gibi. İsteseler çok kolay yapabilecekleri bazı hareketler var. Yapmıyorlar. Kasıtlı yapmadıklarını ben tahmin ediyorum. Ee, o yüzden e, tercih sizin ama şunu da söyleyeyim. Java'da kendinizi geliştirirseniz Java teknolojilerindeki bilgi birikiminizle diğer teknolojilere, ki bunun içinde Microsoft da var, başka teknolojiler de var, tek değil bunlar. Geçişiniz çok daha kolay olacaktır. Java'daki uygulamaların e, ölçeğinin genel olarak daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Şöyle basit bir desktop uygulaması yazalım, yani şöyle e, bir hesap makinesi yapalım filan deseniz mesela çok basit. E, bunu e, kesinlikle Visual Studio'da yapmanız çok daha kolaydır e, Java ortamlarına göre. Yani Java'da da yapılmaz mı? Yapılır ama emek olarak düşünürsek, şey olarak düşünürsek. E, dolayısıyla işin ölçeği farklı, boyutu farklı, maaşı farklı, çalıştığınız sektör farklı, tasarımlarınız, düşünceleriniz, olaylara bakış açınız farklı. E, bir tarafta proje tasarımı farklı, projenin maliyetlendirilmesi farklı. E, farklı dünyalar biraz. Teknoloji aslında bu dünyayı da belirliyor. Ee, ama bana soruyorsanız hangisine gideyim diyorsanız bence ben yani böyle yap, yaptım ve memnunum. Ee, Java'yı önceledim. Ee, ve bunun sonunun da e, daha doğru bir karar olduğunu bugün dönüp baktığımda görebiliyorum. Ama önümüzdeki üç yılda, beş yılda veya on yılda ne olacağını e, kestirmek kehanete girer tabii ki. Sadece geçmiş tecrübelerime dayanarak bir tavsiyede bulunuyorum. E, ama neticede kararı siz vereceksiniz. Bunların hepsi tavsiyedir. E, karar sizin. Biz bilebildiğimiz kadarıyla anlatmakla mükellefiz. E, bilgisayar mühendisiyseniz, bilgisayar mühendisliğinde ilerlemek istiyorsanız, yazılım dünyasında ilerlemek istiyorsanız ve amacınız e, piyasada çalışmaksa ve piyasada yapılan iş alanında, en fazla yapılan işler alanında kendinizi geliştirmek ve bir rahat iş bulabilmek, daha rahat iş bulabilmek istiyorsanız. Çünkü rahat iş bulabilmenin de bir bedeli var. Rahat iş bulabilecek şekilde kendinizi geliştirdiyseniz bu çok daha az bulunan insanlar arasında olmayacağınız ve dolayısıyla o çok daha az bulunan, çok daha el üstünde tutulan, çok daha iyi maaşlar ödenen insanlar arasında da olmayacağınız anlamına geliyor. Çok böyle niş işler vardır. Ee, geçen bir projede gene e, bir e, çağrı yapılmıştı. Üç kişiyi davet etmişler. E, zaten e, Türkiye'de bu işi yapabilecek üç kişi var diyorlar. E, yani dolayısıyla e, böyle işler de var. O insanların da başka bir dünyası var, başka bir e, şeyi var. E, o iş olmadı mı Türkiye'de o adamlar işsiz ama iş oldu mu da üç kişiden, yani dördüncü bir kişi yok. Bunlar işte birazcık şey işlerdir. E, tercih işleri, sizin tercihlerinize bağlı işler ve zaman içinde daha iyi karar vereceğiniz işler. Şu anda e, henüz daha yeni lisans okuyorsunuz veya işte e, videolarımızı izleyenler yeni mezunlar veya lisede okuyan arkadaşlar. E, uzun vadede bunu gör, göreceksiniz. E, gör, bu seviyede olan, lisede olan bir arkadaş bunu uzun sürede görecektir. Hemen anlaması biraz zordur.
E, kendinizi geliştirdikçe değişik e, önünüze seçenekler çıkıyor. İşte sağa da dönebilirsin, sola da dönebilirsin ve o yapmış olduğunuz seçime göre, dönmüş olduğunuz yola göre e, bir yerde yalnızlaşmaya başlıyorsunuz. Bir konuda uzmanlaşmaya başlıyorsunuz. Bunun bir bedeli oluyor e, ve bir de geri dönüşü oluyor. Onu da açıkça söyleyebilirim. E, özetle benim e, tavsiyem Java'dan yanadır. Java, e, Java J iki E E'yi sormuşsunuz. Enterprise Edition. Adı üstünde Enterprise Edition. Büyük firmalarda kullanılır. Evet, sorunuzun cevabı ve e, büyük olduğu kadar e, size çok şey öğretebilecek büyüklüğe de sahiptir. E, bir deryadır, bir denizdir. İçine girip e, kısa sürede boğulabilirsiniz. Uzun vadede çok şey kazandıracaktır. Başarılar dilerim.